Üsteğmen Faruk cepheye yeni gelen askerleri denetlerken bir yandan da onlarla sohbet ediyor, nerelisin gibi sorular soruyordu. Gözleri bir ara saçının ortası sararmış bir delikanlıya takıldı. Yanına çağırdı ve merakla sordu. Adı ne senin evladım? Ali komutanım. Nerelisin? Tokatlıyım komutanım. Tokat'ın Zile kazasındanım. Peki evladım, bu kafanın hali ne? Saçların ortası neden böyle boyalı? Cepheye gelmeden önce anam saçıma kına yaktı komutanım. Neden yaktığını da bilmiyorum. Peki gidebilirsin Kınalı Ali der ve o günden sonra Ali'nin adı Kınalı Ali olarak kalır. Cephede tüm arkadaşları Kınalı Ali demekle yetinmiyor, saçındaki kınayı da alay konusu yapıyorlardı. Kınalı Ali kısa sürede cana yakın ve cesur tavırlarıyla tüm arkadaşlarının da sevgisini kazanır. Bir gün ailesine mektup yazmak ister. Ali'nin okuma yazması olmadığı için arkadaşları yardım eder ve başlarlar yazmaya. Ali söyler, arkadaşları yazar. Sevgili anacığım, babacığım, ellerinizden öperim. Ben burada çok iyiyim, beni merak etmeyin diye başlar. Kız kardeşini, kendinden bir küçük erkek kardeşini sorar. Köyündekilerin burnunda tüttüğünü yazdırır. Kendilerini merak etmemesini, kendileri var oldukça düşmanın bir adım bile ilerleyemeyeceğini yazdırır. Gururla mektubu bitirir. Neden sonra aklına gelir ve yazının sonuna anasına bir not düşer. Ali'nin kendisinden hemen sonra askere gelecek bir kardeşi daha vardır. Anacığım, kafama kına yaktın, burada komutanlarım ve arkadaşlarım benle hep alay ettiler. Sakın kardeşim Ahmet'e de yakma, onunla da alay etmesinler. Ellerinden öptüm diye bitirir mektubunu.
Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, Yarimin gözü yaşlı.
Yıllardır dilimize dolanan bu Tokat türküsünü biz hep bir oyun havası olarak bilsek de, bu Rumi takvime göre bin üç yüz on beş doğumlu olan ve Çanakkale cephesine gidip geri dönemeyen on beşlilerin hazin hikayesini anlatıyordu.
Aslan ben dolandım, sen de dolan, gel beri.
Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyordu. İngilizler kesin sonuç almak için tüm güçleriyle yükleniyorlardı. Cephede savaşan askerlerimiz önceleri birer birer, sonraları beşer beşer, onar onar şehit düşüyorlardı. Gelen destek güçleri de yeterli olmuyor, onların da sayıları giderek azalıyordu. Gelibolu düşmek üzereydi. Kınalı Ali'nin komutanı bu durum karşısında çaresizdi. Kendi bölüğü henüz sıcak bir temasa hazır değildi. Bu vatan erlerini, insan bedeninin süngü ve mermilerle orak gibi biçildiği bu cepheye göndermek zorunda kalmaması için Allah'a dua ediyordu. Komutanlarını düşünceli ve sıkıntılı gören Kınalı Ali ve arkadaşları komutanlarına gidip ondan kendilerini cepheye göndermesini istediler. Askerlerinin ısrarları üzerine komutanları daha fazla direnemedi ve ölüme gönderdiğini bile bile bu isteklerini kabul etmek zorunda kaldı. Kınalı Ali ve arkadaşları sevinç çığlıkları atarak cepheye değil bile bile ölüme gidiyorlardı. O gün güle oynaya Gelibolu cephesinde ölümle buluşacakları yere koşan Kınalı Ali'nin bölüğünden tek kişi geri dönmedi. Gidenlerin tümü şehit olmuştu.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, Boynu bükük bensiz soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm turnalar hey.
Bu olaydan kısa bir süre sonra Kınalı Ali'ye anne ve babasından şimdi Aslı Çanakkale Müzesi'nde bulunan bir mektup geldi. Onun yerine komutanı mektubu aldı ve buruk bir ifadeyle okumaya başladı. Cepheye gitmeden önce arkadaşlarına yazdırdığı mektubuna aile adına babası yanıt veriyordu. Oğlum Ali, nasılsın, iyi misin? Gözlerinden öperim, selam ederim. Öküzü sattık. Parasının yarısını sana gönderiyoruz. Yarısını da yakında cepheye gidecek olan küçük kardeşine veriyoruz. Şimdi öküzün yerine tarlayı ben sürüyorum. E artık zahireye de fazla ihtiyacımız olmadığından fazla da yorulmuyorum. Sen sakın bizi düşünme. Babası mektupta köydeki herkesten, akrabalarından haberler verdikten sonra şimdi ananın sana diyecekleri var diyerek sözü ona bırakıyordu ve şöyle diyordu anası.
Oğlum Ali, yazmışsın ki kafamdaki kınayla dalga geçtiler. Kardeşime de yakma demişsin. Kardeşine de yaktım oğlum. Komutanlarına ve arkadaşlarına söyle, senle alay etmesinler. Bizde üç şey için kına yakarlar. Bir, gelinlik kıza, gitsin ailesine çocuklarına kurban olsun diye. İki, kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. Üç, askere giden yiğitlerimize, vatana kurban olsun diye. Gözlerinden öper, selam ederim. Allah'a emanet olun.
Oysa büyütüp beslediği ve ardından asker eylediği biricik Ali'si artık şehit olmuş ve vatana kurban olmuştu. Ali'nin mektubu okunurken herkes susmuş, sadece hıçkırıklar konuşmuştu.